Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Arı Yayınları Atölyem kitabı denklem kurmayı gerektiren problemlerle dersimize devam ediyoruz. Gençler, problemlerde öncelikle nelere dikkat etmemiz gerekir inceleyelim. Neden? Gençler, denklem kurmayı gerektiren problemler çözülürken önce probleme uygun denklem kurulmalı, sonra da çözüm, denklem çözümü yapılmalıdır diyelim. E şöyle ilk problem sorumuza dersimize devam edelim. Evet, hangi sayının altı katının on iki eksi yirmi dörttür diye soruyor. Gençler, burada sayıyı bilmediğim için bilmediğim sayıya x olsun diyorum. O halde x'in altı katı sevgili gençler altı x olur. Yani altı çarpı x demektir. on iki eksi eksi on ikidir ve bunun yirmi dörde eşit olduğunu söylüyor. altı x eksi on iki yirmi dörde eşitse gençler eksi on ikiyi altı x yalnız bırakmak için karşı tarafa artı on iki olarak gönderiyorum. Sol tarafta altı x kaldı. Eşittir. yirmi dört ile on iki toplarsam da otuz altıdır. Gençler, burada x'i yalnız bırakmak için bakın çarpma durumunda olan katsayısı altı var gençler. O halde eşitliğin her iki tarafını altıya bölelim. Buradan da x'in değeri altı olur diyoruz. Demek ki gençler bu sayımız altıdır diyelim. B'deki sorumuzda hangi sayının iki katının on fazlası aynı sayının sekiz eksiğine eşittir diyor. Gençler yine sayımıza x diyelim. O halde iki katının on fazlası, evet, ikinin x'in iki katı iki x artı ondur. Eşittir. Aynı sayı gençler x'ti. Bunun sekiz eksiğine eşittir diyoruz. X'in sekiz eksiği de x eksi sekiz olarak yazılır. Buradan gençler bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa alacağım. X'i sol tarafa artı onu sağa alırsam iki x eksi x eksi sekizin yanına eksi on geldi. iki x'ten bir x'i çıkartırsam x kalır. Eksi sekizden de onu çıkartırsam eksi on sekiz olur diyorum. Evet sevgili gençler. X eşittir eksi on sekiz dedik. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, hangi sayının üç katı ile dört katının e, toplamı seksen dörttür diyor. Gençler o halde sayımıza yine x diyecek olursak bunun üç katı üç x olur. dört katı dört x olur. Bu ikisinin toplamı seksen dörttür diyor. E, üç x ile dört x'i toplarsam yedi x yapar. Gençler yedi x seksen dörde eşitse, evet, buradan gençler x'i bulabilmek için her iki tarafı yedi ile sadeleştirelim. Buradan yediler gider. X eşittir on iki olur diyoruz. Evet sevgili gençler, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet, hangi sayının on eksinin yedi katı yetmiştir diyor gençler. Yine burada bilmediğimiz sayı x diyecek olursak x'in on eksiği x eksi ondur gençler. Bunun yedi katı dediği için bakın gençler işlem önceliğini burada ne yapıyorum gençler? Parantezi alarak x eksi onu parantez içinde yazıyorum ve yedi katı olarak yazdım. Eşittir yetmiş diyorum. Buradan gençler şöyle yapalım. yediyi yani çarpmayı çıkarma üzerine dağıtacak olursam yedi ile x'i çarptım yedi x, yedi ile eksi onu çarpıyorum eksi yetmiş eşittir yetmiş oldu. Eksi yetmişi karşı artı yetmiş olarak gönderirsem yedi x buradan sevgili gençler yüz kırktır. yedi x yüz kırka eşitse bir x'i bulabilmek için her iki tarafı yedi ile sadeleştiriyorum. Buradan da x'in değeri yirmi olur diyorum. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, E'deki sorumuza gençler Yavuz ve Selim'in paraların toplamı iki yüz kırktır. Yavuz'un parası Selim'in parasının üç katı olduğuna göre Yavuz'un parası kaçtır diyor. Gençler bakın burada işlem kolaylığı olsun diye Selim'in parasına x dersem Yavuz'un parası Selim'in parasının üç katıydı. O halde Yavuz'un parası üç x'tir diyoruz. Gençler sonuçta da Yavuz'un parasını istediğini unutmayacağız. O halde bu ikisinin toplamı yani x ile üç x'in toplamı iki yüz kırk T L'ye eşittir dedi. X üç x daha sevgili gençler dört x yapar. dört x iki yüz kırk liraysa buradan her iki tarafı dört ile sadeleştirirsem x'in değeri altmıştır. Gençler bakın biz x'i bulduk. Yavuz'un parası üç x'ti. O halde Yavuz diyelim. X'i burada altmış olarak kullanırsam üç çarpı altmıştan evet, Yavuz'un yüz seksen T L'si vardır diyoruz. Evet, devam ediyorum ve bir sonraki sorumuza geçiyorum. Evet, B'deki sorumuzda bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısının üç katından sekiz eksiktir. Yani o halde kız öğrenciler diyeceğim. Kız öğrencilerin sayısına x dersem erkek öğrenci sayısı, tekrar okuyalım gençler. Kız öğrenci sayısının üç katından sekiz eksik. O halde x'in üç katı üç x eksi sekizdir. Sınıfta on üç erkek öğrenci olduğuna göre e, sınıf mevcudunu istiyor gençler. Bakın erkek öğrenci sayısı üç x eksi sekiz demiştim. O halde üç x eksi sekizin on üçe eşit olduğunu söylüyor. Gençler üç x'i yalnız bırakmak için eksi sekizi karşıya artı sekiz olarak gönderirsem üç x buradan yirmi birdir. Her iki tarafı üçe bölersem x'in değeri sevgili gençler yedidir. Yani burada kızların sayısı da yedi gençler. O halde sınıf mevcudu yedi tane kız öğrenci var gençler. on üç tane erkek öğrenci var. yedi, on üç daha yirmi yapar. Sınıf mevcudu da yirmiye eşit olur diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler. Bir babanın şimdiki yaşı oğlunun yaşının üç katıdır. dört yıl sonra ikisinin yaşları toplamı elli altı olacağına göre oğlunun şimdiki yaşı kaçtır diyor. Gençler şimdi oğlu var. Bir de babası var. Bu sorularda gençler bu şekilde yazarsak daha rahat ve hatasız işlem yaparız. Şimdiki yaşı diyeceğim gençler. Bir de dört yıl sonraki yaşı diyelim. E şimdiki yaşı arkadaşlar babasının şimdiki yaşı. Bir babanın şimdiki yaşı oğlunun yaşının üç katı. O halde ben oğluna x dersem babası bunun üç katı sevgili gençler üç x'tir. dört yıl sonra oğlu gençler ne olur? X yaşındaydı. dört yıl sonra x artı dört yaşında olur. Babası da gençler üç x yaşındaydı. Bu da üç x artı dört yaşında olur. Ve bu sefer toplamları gençler dört yıl sonra elli altı olacak. O halde x artı dört ile üç x artı dördü topluyorum. Ve bu elli altıya eşittir diyorum. Gençler x, üç x daha dört x. dört ile dördü toplarsam artı sekiz yapar. Eşittir elli altı. dört x yalnız bırakmak için eksi sekiz olarak gönderdim. Buradan dört x eşittir kırk sekiz ise x'i bulmak için gençler dört ile sadeleştirirsem x'in değeri on iki olur diyorum. Zaten bize de x'i yani oğlunun şimdiki yaşını sormuştu. O halde cevabımız on iki olur diyelim. Evet, devam ediyorum gençler. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Evet, bir trende evli kişilerin bulunduğu, evli kişilerin de bulunduğu on altı erkek, on kadın yolcu vardır. Buna göre trenden kaç tane evli çift indiğinde e, erkek sayısı kadın sayısının iki katı olur diyor. Gençler şimdi burada e, evli çift sayısını bilmiyoruz. O halde x tane evli çift olsun diyorum. Ve bu x tane evli çift inerse diyelim. Evet sevgili gençler. Şu anda başlangıçta gençler on altı erkek yolcu vardı. Buradan gençler on altı erkek yolcudan x tane erkek yolcu inerse ne yapar? Bakın on altı eksi x olur. Bu da sevgili gençler evet, indiğinde erkek sayısı kadın sayısının iki katı. O halde kadın sayısına ne derim gençler? E, on tane kadın vardı. E, buradan da x tane e, kadın iner. E, bunun da iki katına eşittir diyor. Bakın ne yaptık gençler? E, on altı erkek vardı. X tane evli demek gençler x tane erkek x tane kadın vardır. O halde x tane erkek değilmiştir. Yani burada kalan erkek sayısı on altı eksi x'tir.
Diğer tarafta on tane kadın vardı. E, x tane gençler kadın inerse on eksi x yapar. Bu sefer de bunun iki katı dediği için bunu iki ile çarpıyorum. Buradan ikiyi içeri dağıtırsam on altı eksi x eşittir yirmi çarpı iki x oldu. Gençler buradan eksi iki x'i sol tarafa, on altıyı sağ tarafa alacağım. Eksi x'in yanına iki x geldi. yirminin yanına da eksi on altı geldi. Eksi iki x, iki x daha gençler bir x yapar. yirmiden on altıyı çıkartırsak da dört olur. Demek ki sevgili gençler dört tane evli çift inerse evet sorumuzun yanıtı doğrulanmış olur diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, yukarıda verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kırk dört santimetre olduğuna göre kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Gençler biz dikdörtgenin çevresinde kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyoruz. O halde çevre eşittir iki çarpı x eksi üç artı üç x artı bir diyorum eşittir kırk dört santimetre. Önce parantezin için düzenleyelim gençler. iki çarpı x üç x daha dört x eksi üç artı bir daha gençler eksi iki yapar. Eşittir kırk dört diyorum. Gençler toplamayı çıkarma üzerine dağıtalım. iki ile dört x'i çarparsam sekiz x eksi dört oldu. Eşittir kırk dört dedim. sekiz x'i yalnız bırakmak için eksi dördü karşı tarafa artı dört olarak gönderiyorum. Buradan sekiz x kırk dört dört daha kırk sekiz yapar. X'i bulabilmek için her iki tarafı sekize bölersek gençler x'in değeri altıdır. Benden kısa kenar uzunluğunu istedim. Evet, şekilde gençler kısa kenarın x eksi üç santimetre olduğunu gösterdim. O halde x eksi üçte x yerine altı yazarsam altı eksi üçten üç santimetredir kısa kenar uzunluğu diyoruz sorumuzun yanıtına. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Evet gençler, Arzu'nun kalem sayısı Ahmet'in kalem sayısından beş eksik, Süleyman'ın kalem sayısından dört fazladır. Üçün kalem sayıları toplamı kırk altı olduğuna göre Süleyman'ın kalem sayısı kaçtır diyor. Gençler Süleyman'ın kalem sayısına x diyecek olursam Arzu'nun kalem sayısı Süleyman'ın kalem sayısından dört fazlaydı. Yani x'ten dört fazla x artı dörttür. Gençler bakın burada Arzu'nun kalem sayısı Ahmet'in kalem sayısından beş eksikti. Yani o halde Ahmet'in kalem sayısı Arzu'nun kalem sayısından beş fazladır. Ahmet diyorum. X artı dörde beş eklersem X artı dokuzdur gençler. E bu kalemlerin toplamını kırk altı dedi. O halde x artı x artı dört artı x artı dokuzun kırk altıya eşit olduğunu söylüyor. Gençler bakın bir, iki, üç tane x'imiz var. dört, dokuz daha artı on üç yaptım. Eşittir kırk altı diyelim. Buradan artı on üçü eksi on üç olarak gönderirsem üç x eşittir. kırk altıdan on üç çıkartırsam otuz üç olur. Buradan her iki tarafı üçe bölersek x'in değeri on birdir diyoruz. Zaten bizden de x'i yani Süleyman'ın kalem sayısını istemişti diyelim. Evet, devam edelim. Evet. J'deki sorumuzda Tülay her gün bir önceki gün çözdüğü soru sayısının üç katı kadar soru çözüyor. Tülay üçüncü gün yüz sekiz soru çözdüğüne göre üç günde toplam kaç soru çözmüştür diyor. İşte birinci gün diyeceğim. İkinci gün ve üçüncü gün. Birinci gün gençler x tane soru çözsün. İkinci gün bu birinci günün üç katı yani üç x'tir. E, üçüncü günde gençler bir önceki gün dediği için ikinci günün üç katı dokuz x soru çözer. Bakın bunların gençler üç x'in, e, üçüncü gün çözdüğü soru sayısına yüz sekiz dedi. O halde dokuz x yüz sekize eşitse x'i bulabilmek için her iki tarafı dokuzla sadeleştirelim. Buradan x'in değeri on ikidir gençler. E, x on iki ise arkadaşlar demek ki birinci gün on iki soru çözdüm. İkinci gün üç katı otuz altı soru çözdü. Üçüncü gün yüz sekiz soru çözmüştü. Bunları toplayalım. yüz sekiz, otuz altı ve on iki toplarsam sekiz, on, on altı elde var. bir, üç, dört, bir de elde beş ve bir. Toplamda yüz elli altı soru çözer diyoruz. Evet, devam ediyorum. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Evet, ardışık iki doğal sayının sayıdan büyük sayının üç katı küçük sayının dört katına eşittir. Buna göre küçük sayı kaçtır diyor. Gençler küçük sayıya ben eğer x dersem, evet x diyorum. Büyük sayı gençler ardışık olduğu için bir fazlasıdır. Yani x artı birdir. Gençler büyük sayının üç katı yani x artı birin üç katı üç çarpı x artı bir yapar. Eşittir diyeceğim. Küçük sayının dört katı x'in dört katı dört x'e. Buradan üçü içeri dağıtırsam üç x artı üç eşittir dört x'ten. üç x'i sol tarafa sağ tarafa alırsam eksi üç x olarak geçer. O halde üç eşittir x olur. Buradan x'in değeri üçtür. Yani küçük sayımız üçtür diyoruz. Evet, devam edelim. L'deki sorumuza bakalım. Toplamları altmış olan iki doğal sayıdan büyük sayı küçük sayının üç katından dört eksiktir. Buna göre büyük sayı kaçtır diyor. Gerçi işlem kolaylığı olsun diye. Bakın küçük sayıya x diyeceğim. Ama bizden büyük sayı istediğini de unutmayacağız gençler. O halde büyük sayımız Evet, küçük sayının üç katından dört eksik dedi. O halde üç x eksi dörttür diyoruz. E bunların toplamı altmışa eşitmiş. X artı üç x eksi dört eşittir altmıştan. X üç x daha gençler dört x yapar. Buradan eksi dördü artı dört olarak karşıya gönderirsem dört x altmış dörde eşittir. Evet, bir tane x'i bulabilmek için her iki tarafı dört ile sadeleştirirsem x'in değeri on altıdır. Yani işte x on altı ise bakın burada büyük sayı bulmak için üç x eksi dört de yerine koyabilirim. Veya şöyle diyelim gençler, toplamları altmış olduğu için altmıştan on altıyı çıkartırsam büyük sayımız sevgili gençler ne yapar? kırk dörde eşittir deriz. Bu bizim büyük sayımız. E kırk dört olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, devam ediyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, liselere giriş sınavlarına hazırlanan Dilek e, bazı günler elli soru, bazı günler yüz soru çözmektedir. Dilek bir haftada altı yüz soru çözdüğüne göre kaç gün elli soru çözmüştür diyor. Gençler elli soru çözdüğü güne bugün sayısına gençler eğer x dersem bir haftada gençler yedi gün vardı. O halde yüz soru çözdüğü gün sayısı yedi eksi x olur. E, toplamda altı yüz soru çözdü gençler. O halde x gün gençler, bakın bu x gün. Bu da yedi eksi x gün gençler. Şimdi x gün gençler elli soru çözdüyse o halde elli çarpı x olur. Burada çözdüğü soru sayısı. E, gençler yüz soruyu da yedi eksi x günde çözdü. Artı yüz çarpı yedi eksi x diyorum. Ve eşittir altı yüze eşit olacak diyelim. Gençler önce yüzü içeri dağıtalım. elli x'i aynen yazdım. yüzde yediyi çarparsam yedi yüz. yüzde eksi x'i çarparsam eksi yüz x eşittir altı yüz diyorum. Gençler elli x ile eksi yüz x'i toplarsam, yani elli x'ten yüz x'i çıkartırsam eksi elli x kalır. Artı yedi yüz eşittir altı yüz dedim. Gençler buradan eksi elli x'i sağ tarafa, altı yüzü sola alırsam yedi yüzden altı yüzü çıkarıyorum. Eksi elli x karşı tarafa elli x olarak geçti diyorum. yedi yüzden altı yüz çıkartırsam yüz kalır. yüz eşittir elli x ise evet, x'i bulabilmek için yüzü elliye böleriz. Buradan x'in de cevabı gençler değeri iki gün olur diyoruz. Demek ki iki gün gençler ellişer soru çözmüştür diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler bu klasik bir sorumuz var. E, bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduğun, oturduklarında dokuz öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli oturduklarında dört sıra boş kalıyor. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır diyor. Gençler bu sorularda genellikle eğer sıra sayısına x dersem sıra sayısı X olsun diyelim. Şimdi bu sıralara ikişer kişi oturursa gençler ve dokuz kişi ayakta kalıyorsa x tane sıra varsa gençler iki x kişi sıraya oturur. dokuz tane öğrenci ayakta kalır. Bakın iki x artı dokuz sınıf mevcududur. Diğer taraftan gençler üçerli oturduğunda önce dört sıra boş kalıyor. O halde x'ten dördü çıkaracağım. Ve üçer kişi gençler oturtturacak olursam bunlar birbirine eşit olur diyoruz. Ne yaptık? Bakın bu bizim için artık sınıf mevcudu. Sınıf mevcudunu iki şekilde göstermiş olduk. Buradan gençler üçü içeri dağıtırsam iki x artı dokuzu yazdım. Bu da üç x eksi on iki oldu. E, iki x'i sağ tarafa eksi on iki sola alalım. dokuzun yanına artı on iki geldi. üç x'ten de iki x'i çıkarıyorum. dokuz, on iki daha yirmi bir yapar. Eşittir x diyorum. Gençler bakın bu bizim için sıra sayısıydı. Demek ki yirmi bir tane sıra var. E bizden sınıf mevcudunu istemişti. Gençler sınıf mevcudu için evet buradaki gençler bakın iki x artı dokuzu veya üç çarpı x eksi dördü kullanacağım. Hangisini kullanırsak gençler fark etmez. Ben iki x artı dokuzu kullanmak istiyorum. Burada x gördüğüm yere yirmi bir yazarsam iki çarpı yirmi bir artı dokuzdan iki ile yirmi biri çarptım kırk iki artı dokuz, evet elli bir öğrenci vardır diyoruz. Demek ki bu sınıfta elli bir tane öğrenci var dedik. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.